Pusuladan Emlak olarak bugün Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün, Genel Müdürlüğü'nün haritası üzerinde Kızıklı Köyü ile Börezli Köyü'nün arasında kalan mevki olarak Kızıklı Köyü olarak geçen Kızıklı Ortaokulu'nun arka tarafında bulunan 2485 metrekare büyüklüğündeki vasfı zeytinlik olan taşınmazımızın tanıtımını yapacağız. Taşınmazımız okulun arka tarafında bulunmakta olup yol hakkı görüldüğü gibi alınmış, köyün okuluna 60 metre mesafededir. Köy içinde bulunan imarlı arsalara 40 metre mesafededir. Ulaşımı kolaydır. İçerisinde bir adet 1+1 şeklinde konteyner bulunmaktadır. Burhaniye merkeze ise yaklaşık olarak 4,5 kilometre mesafededir. Plajlara ise ortalama 8 kilometre mesafesi bulunmaktadır. Havalimanına da 9 kilometre mesafededir. Zeytinliğimizin içerisinde yaklaşık olarak 40 tane badem ağacı, 15 adet gemlik zeytini bulunmaktadır. Ve 25 adet de çeşitli meyve ağaçları dikilmiş vaziyettedir. Arazimizin hemen yan tarafında orta gerilim hattı bulunmaktadır. Bu hattan elektrik aboneliği çok rahatlıkla alınabilir. Devlet suyu yani baraj suyu tarlamızın içine kadar gelmektedir. Bu suyu yıllık bir ücret karşı para vererek zeytinimizin içerisindeki zeytinleri, meyve ağaçlarını sulamakta kullanabiliriz. İki köyün ortasında bulunmaktadır. Dediğim gibi 2485 metrekare büyüklüğündedir. İmara girdiği takdirde ortalama yaklaşık olarak 1500 metrekarelik bir alan arsa vasfına dönüşmektedir. Alıcısı için karlı bir yatırımdır. Burhaniye merkezde ve öğretmen evleri, bahçeli evler mevkinde oturanlar için hafta sonları gelip ailenizle güzel bir gün geçirebilirsiniz. İçindeki zeytin ağaçları sizin yıllık zeytin ve zeytinyağı ihtiyacınızı çok rahatlıkla karşılar. Badem ağaçlarından da toplayacağınız bademlerle de ufak çapta bir gelir elde edebilirsiniz. Alıcısı için karlı bir yatırımdır. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.